Ben müsaade etmiyorum. Bu Türkiye'nin tapusu benim elimde. Çünkü can verdim, kan verdim. Benim babam da Rus cephesinde savaştı iki amcamla beraber. İki tane dayım çocuğu şehit. Hepimizin soyunda şehit var, gazi var. Ama ben neden utanıyorum biliyor musunuz? Kimden özür diliyorum ben? Atatürk'ten özür diliyorum.
İşte böyle yanıt verdi şehit annesi Pakize Ana. Yeni bir süreçten, yeni bir açılım sürecinden geçiyoruz diyen Başbakan Tayyip Erdoğan'a. Şehit Anneleri Derneği'nin başkanlığını yapan Pakize Alp Akbaba, 20 yıl önce Van Başkale'deki bir çatışmada şehit verdi oğlu Namık Ayhan Akbaba'yı.
Hani şehit analarının yüzüne bakamazdın, o vebalı yüklenemiyordun. Şimdi nasıl şehit analarını unutturuyorsun sen? Bu millet unutmaz. Ne şehit anasını unutur, ne vatanını, ne bayrağını, ne cumhuriyetini, ne de şehidini. Sen unutturamazsın, kusura bakma.
İçindeki evlat özlemi gözlerinden okunan Pakize Ana'nın acısı, Türkiye'nin içine sürüklendiği süreçle birlikte daha da büyümüş ama yılmamış. 63 yaşında dimdik ayakta meydan okuyor AKP iktidarına.
Bir bayrak açtım açılımda mecliste. Bir anayla başa çıkamadılar. Onlar kim ki? Hepsi para peşinde, hepsi menfaat çıkar peşinde. Darbe vuruyorsunuz. Hem de Fethullah darbesi vuruyorsun. Fethullah. Asıl darbeci sizsiniz. Yalan mı? İftira mı atıyorum? Buyur gel beni de at içeri. Hiç umurumda değil.
Açılım süreci adı altında Abdullah Öcalan'la masaya oturan Tayyip Erdoğan'a en güzel, en anlamlı yanıtı yine Pakize Ana veriyor.
Ey baştaki dur. Sen onu yapamazsın. Sen terörü baş tacı edemezsin. Burada Türk milleti var, Türk ordusu var. Benim komutanımı bir tutamaz. Mümkün değil. Eğer onlar Türk kanı taşıyorsa sonuna kadar mücadele edecekler. Pes etmeyecekler. Menfaat için girmediler oraya. Vatan millet için. Düşünebiliyor musunuz? Hangi orada yatanların hangisi, niye, suçu nedir? Vatanı, milleti, Atatürk'ü, Cumhuriyeti sevdiği için attı içeri. Şehidine, vatanına sahip çıkan milletvekili varsa orada, mecliste var ki muhakkak, korkmasınlar ya. Onlar analarından milletvekili mi doğdu? Diyor at ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Bak halen şanlı şerefli şehitlerin huzurundayız. Niye menfaat için susuyorlar acaba?
AKP'nin barış söylemlerine de kulak asmıyor Pakize Ana. Devletin refahı için milli birlik ve beraberlik şart diyor.
Elhamdülillah Türk'üm, Müslümanım, Atatürkçüyüm. Ve bir kadınım, bir anayım, bir Türk kadınıyım.
Yarım Kürt'le evlenmiş, yarım Türk'le, ben Kürt'ümle Türk'ümle beni ayıramazsın. Zorla ayırıyorsun sen. Ama dünya buna göz yumuyor. Amerika'nın o zevzeyi gelmiş burada bize hava atıyor, insanlıktan bahsediyor. Yanındaymış, terörü sen besliyorsun.
Pakize Ana, Atatürk ilkelerine, Cumhuriyete sımsıkı sarılmış bir şehit annesi. Son olarak Türk ordusuna ve PKK'nın kaçırdığı 16 askerimize sesleniyor.
Değerli komutanlarımız, baş tacımızsınız siz bizim. Hiç üzülmeyin. Bu da gelir, bu da geçer, ağlama. Türkiye neleri geçirdi, nelerin üstesinden geldi. Bir avuç askerle Seyit Onbaşı o bombayı atmasaydı düşman ayağının altında sefil kalacaktık. Ne olur üzülmeyin. Yine metanetli olun. Siz yüreği en güçlü askersiniz. Siz görevinizi yaptınız gazeteciler. Siz adaleti savundunuz hukukçular.